Kabe'de tavafın durdurulması tüm İslam alemini büyük hüzne boğmuştu. Acaba bunun arkasında başka işler dönüyor olabilir mi? Lütfen videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Dünya tarihinde ilk kez Kabe'de tavaf uzun süreli olarak durduruldu. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanından bu yana, hatta biraz daha da ötesine gidecek olursak Hazreti İbrahim peygamber döneminden bu yana Kabe'de hac ve umre ibadeti esnasında yapıla gelen tavaf bu denli hiç durmamıştı, durdurulmamıştı. Birkaç ay önce hayatımıza giren ve tüm dünyayı etkisi altına alan malum hastalık sebebiyle Kabe'de tavaf durdu ya da durduruldu. Tüm dünya bu olaya aynı anda şahit oldu. Kimileri çok tepki gösterdi, kimileri ise Suud yönetiminin bu kararını olumlu karşıladı. Pek tabii hastalıktan korunmak ve salgının daha fazla yayılmasına engel olmak için yapılan bu hareket gayet mantıklı bir hareketti zaten. Buna kimsenin lafı yok. Ama belli bir kesim de ne olursa olsun Kabe'de tavaf asla durmamalıydı diyor. Kabe'de tavaf durursa dünyanın düzeni alabora olur diyen kişileri de unutmamak gerek. Şimdi gelelim bambaşka bir olaya, bambaşka bir bakış açısına. Birkaç yıldır Kabe üzerinde dönen oyunlar bazı kesimlerce fark edilmiş ve Suud yönetimi büyük tepki almıştı. Tepkileri çeken şey ise Kabe'de Osmanlı revaklarına yapılacak restorasyon ve Kabe üzerindeki farklı komplo teorileri. Mesela Kabe'yi genişletme çalışmalarında gündeme gelen yeni proje tepki çekti. Kabe ve Mescid-i Haram'ın üzerini kapatması planlanan dev şemsiye, Illuminati'nin sembolü olan göze benzetildi. Suudi Arabistan'da Kabe'nin genişletme çalışmalarının ardından yeni bir proje daha gündeme gelmişti. Buna göre Kabe ve Mescid-i Haram'ın üzeri planlanan proje kapsamında dev bir şemsiye ile kapatıldı. Projenin görüntüleri sosyal medyada yayınlandığında dev şemsiye projesinin gizli örgüt Illuminati'nin sembolü olan göze benzemesi dünyanın birçok yerinde Müslümanlar tarafından tepkiyle karşılandı. Birçok kullanıcı projenin gereksiz olduğunu dile getirirken birçoğu da şemsiyenin kapanmasıyla oluşan göz figürünün Illuminati simgesi olduğunu dile getirerek projeye karşı çıkmıştı. Daha önceki yıllarda da Kabe ve Mescid-i Haram'ın genişletme çalışmaları yapılmış, çalışmalar birçok kesim tarafından tepki çekmişti. Kabe üzerine yapılması planlanan göz şeklindeki şemsiye projesinin birçok tartışmayı da beraberinde getirdi ve hala bu konu üzerinde farklı teoriler söz konusu.
Son birkaç yıldır konuşulan en çok konu ise Kabe'nin altında bulunan hazinelerin çıkartılıyor olma iddiası. Ve bununla birlikte eş zamanlı olarak Müslümanların ilk kıblegahı olan Mescid-i Aksa'da da aynı çalışmaların yapılıyor olması. İsrail'in Doğu Kudüs'te adım adım yürüttüğü Yahudileştirme politikalarına devam ederken, Mescid-i Aksa'nın altında sürdürdüğü bazı kazı çalışmaları meçhullüğünü koruyor. İlk defa 1981'de Harem-i Şerif'in içindeki Kubbetüs Sahra'ya birkaç metre uzaklıktaki Kayıtbay Sebili'ne kadar uzanan bir tüneli fark eden Filistinliler, böylece İsrail'in Mescid-i Aksa'nın altında yürüttüğü kazı çalışmalarından haberdar olmuş oldular. Her ne kadar İsrail Mescid-i Aksa'nın altında yürüttüğü kazı çalışmalarını inkar etse de Filistinliler açısından hiçbir zaman bu olgu gerçekliğini yitirmedi. İsrail'in 1996'da Mescid-i Aksa'nın batı duvarının, yani Burak Duvarı ve Ağlama Duvarı olarak da adlandırılan batı duvarının altında açtığını duyurduğu tünel ve daha sonra bu çerçevede açılan diğerleri İsrail'in kutsal mabedin altında ve çevresinde yürüttüğü kazı çalışmalarına ilişkin şüpheleri güçlendirdi. Kudüs Yüksek İslam Heyeti Başkanı ve Mescid-i Aksa Hatibi Şeyh İkrime Sabri konuyla ilgili yaptığı açıklamalarda İsrail'in başta Mescid-i Aksa'nın altı olmak üzere bölgede geniş çaplı harfiyat çalışması yürüttüğünü teyit etti. İsrail kazılarla Yahudi bağına ulaşmaya çalışıyor. Şeyh Sabri, İsrail Mescid-i Aksa'nın güneyindeki Silvan mahallesinden Mescid-i Aksa'ya doğru ciddi bir harfiyat çalışması yürütüyor. Bunun neticesinde mescidin Silvan yönünde ve batı duvarı yönünde birçok defa çökme meydana geldi. Bu durumda İsrail'in çalışmalarını ispatlıyor zaten diyerek 1980'li yıllarda Mescid-i Aksa'nın altında keşfedilen tünel ile bu bağlamda mabedin temelinde meydana gelen büyük çatlaklıkların hali hazırdaki varlığına vurgu yaptı. İsrail'in söz konusu kazı çalışmalarının amacına ilişkin Şeyh Sabri, ana hedef Yahudi tarihine dair bir bulguya ulaşmaktır. Ancak İsrail, Doğu Kudüs'ü işgal ettiği 1967'den bu yana sürdürdüğü kazı çalışmalarına rağmen bu bağlamda bir tek bulguya rastlayamamıştır ifadelerini kullandı. Şeyh Sabri, İsrail'in 1996'da açtığını duyurduğu ve Eskişehir bölgesindeki Ömeriye Okulu'ndan Burak Duvarı'na kadar uzanan tünelin aynı zamanda Filistinlilerin mülklerinde de derin çatlaklara yol açtığını dile getirdi. Mescid-i Aksa yıkılabilir. Kazıların Mescid-i Aksa'nın temellerine de zarar verdiğini vurgulayan Şeyh Sabri, İsrail'in bu kazı çalışmaları Mescid-i Aksa'nın temellerine açıkça zarar vermektedir ve Allah korusun yıkılmasına neden olacaktır dedi.
Kazılar nedeniyle 5 büyüklüğünde bir deprem olması durumunda Mescid-i Aksa'nın yıkılabileceğine dikkati çeken Şeyh Sabri, son dönemlerde kutsal kentte küçük çaplı depremlerin meydana geldiğini ancak şu ana kadar Mescid-i Aksa'nın bunlardan zarar görmediğini aktardı. Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Evet, bu konuyla ilgili size bazı gerçekleri bizzat konuşarak anlatmak istedim. Şimdi biliyorsunuz Mescid-i Aksa'dan insanlar nasıl uzaklaştırılıyorsa farklı sebepler öne sürülerek bir şekilde insanları uzaklaştırdılar ve Mescid-i Aksa'nın altında çok ciddi kazılar yapılmakta ve altı oyuldukça Mescid-i Aksa'nın temelleri daha da zayıflıyor ve bu şekilde olası bir depremde Allah korusun yıkılabilir. Aynı şekilde bu malum durumdan dolayı Kabe-i Şerif de biliyorsunuz tavaf yasaklandı. İnsanlar uzaklaştırıldı bir şekilde. Şu an hac ve umre organizasyonları da artık geçici süreliğine yasaklandı. Bu yasak ne zaman kalkar bunu tam bilemiyorum. Fakat Kabe'de de hep söylenen farklı şeyler var. Yani Kabe-i Şerif'te çok ciddi planların yapıldığı, çok ciddi işlerin döndüğü konuşuluyor. Bizzat orada yaşayanlar da bunu söylüyorlar arkadaşlar. Kabe'de tavaf durmasına rağmen şu an oradaki bir takım çalışmalar henüz durmamış ve sinsice yapılıyor diyenler var. Belki Kabe'de de yine aynı şekilde altı kazılıyor olabilir. Ki zaten bunu söyleyen insanlar da orada illaki bir şeyler gördüler, bir şeylerin farkına vardılar ki söylüyorlar. Kabe'nin altında da gizlice tüneller açıldığı söyleniyor. Ve yine ahir zamanla ilgili bir hadis-i şerif var. Kabe yıkılacak diyor. Yani kıyamet öncesinde, kıyametten önce Kabe-i Şerif yıkılacak diyor. Yani bu Peygamber Efendimizin sözü belki de bu şekilde gerçekleşecek. Kıyamet öncesinde olacak büyük bir olay bu. Gerçekten çok çarpıcı bir olay. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak. İnşallah Kabe'de farklı şeyler hayata geçmez. Müslüman alemini, İslam alemini üzücü tablolar ortaya çıkmaz diye dua ediyorum. İnşallah Rabbim kıyamete kadar Kabe'yi zaten koruyacağını vaat ediyor. Ama Peygamber Efendimizin ahir zamanla ilgili hadislerine baktığımızda da böyle bir olay söz konusu. Bu da tabii ki kıyametten önce olacak bir olay olduğu için zaten kıyamete kadar verilmiş bu süre Kabe'nin korunması. Bu olay da tamamen onunla alakalı olabilir. Sizlerin de bu konuda görüşlerini, yorumlarınızı almak isterim. Videoda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmadıysanız henüz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.